Yıllar önceydi, Haseki'de okurken Bilecik'e gidiyorum. Ramazan ayı vaaz edeceğim. Diyanet bizi görevlendirmiş. Bilecik'te vaaz hizmetiyle emr-i marufla memuruz. Onun için gidiyoruz. Ramazan-ı Şerif'e bir ya da iki gün var. İstanbul'dan, Esenler'den otobüse bindim, gidiyoruz. 25 yaşlarında bir delikanlı 70-80 yaşlarında bir kadını uğurluyor. Kadın ağlıyor, delikanlı anneyi teselli ediyor. Hareket saati gelince delikanlı indi, kadın kaldı otobüste, gidiyoruz. Ağlıyor, ben de hanım teyzeye döndüm. Bir sorun var, problem varsa yardımcı olabilir miyim dedim. Yaşlı olunca yok evladım dedi. Sonra konuşmaya başladı. Dedi ki bu benim oğlum. Eşim yok. Apartmanlar temizledim. Dişimi tırnağıma taktım. Oğlumu okuttum, mühendis yaptım. Şimdi Ramazan-ı Şerif'e birkaç gün var. Geldim rahat bir Ramazan tutayım diye. Fakat eşi beni kabul etmedi. Gidiyorum. 25 yaşında bir delikanlı o anneyi teselli ediyor. Gidiyor ama geride bir anne bırakıyor. Onu meçhule gönderiyor. Yalnız başına o kadın 80'inde Ramazan orucunu tutacak. Ramazan ayını geçirecek. Kardeşlerim, o hanım teyzemiz apartmanların merdivenlerini temizleyerek oğlunu liseye gönderen, sonra üniversiteye gönderen, her ay ona kazanıp da hesabına para yatıran o annemiz, o Anadolu kadını bunları yaparken 6 yaşında, 7 yaşında oğlunu alsa, bir imama götürse, imam kardeşime, buna, evladıma Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi öğretir misin, anlatır mısın deseydi, Peygamber aleyhisselamın makamında duran, orayı temsil eden imam kardeşlerim, o annenin evladına 7 yaşında, 8 yaşında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cennet annelerin ayağı altındadır bu ifadesini, buyruğunu, bu meyandaki, bu baptaki ifadelerini telkin etseydi, Kur'an-ı Kerim'de annenin babanın hukukuna dair ayetleri okumuş olsa, hatırlatsa, 80'indeki bir anneyi Ramazan-ı Şerif'e bir gün kala gözyaşlarıyla yalnız başına o evlat gönderebilir miydi? Elbette gönderemezdi kardeşlerim. O halde el malu vel benune zinetul hayatid dünya. Mal, çocuklar, evlatlar, oğullar, bütün bunlar Dünya hayatının ziyneti ama ne zaman zinet olur onlar? Eğer babalar, anneler küçük yaşlarında onlara Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi telkin etse, asla o çocuk o halde o anneyi 70'inde 80'inde otobüse bırakamaz. O anne malının tamamını falan oğluna verse, o oğlu onu kapı dışarı yapsa bile annenin malından tek kuruş almayan evlat imanı varsa, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme muhabbeti varsa, Kur'an-ı Hakîm'in anneye babaya dair emirlerine muhatap olduysa asla anneyi bırakamaz, asla babasına ihanet edemez. O babayı alıp kimsesizler yurduna bırakamaz, bunu yapamaz kardeşlerim.